En büyük ilk andan itibaren ailelere vermiş olduğumuz, onlara geçmiş olsun ziyaretlerinde söylediğimizde biz bir an önce dokuz canımıza ulaşmak istiyoruz. Ve ilk günde bir ümit var bir cümle kurmuştuk bununla ilgili. Neydi onu gelin hatırlayalım. O da şuydu. Bir konteyner içinde beş arkadaşımız konteyneri ve bir aracın içerisinde bir şoför kardeşimiz, kamyon, o mangan ocağına düşen, bir de bir e, küçük bir e, orta segment bir S U V, onun içinde de üç işçi kardeşimizin olduğunu. Bunlarla ilgili e, artı eksi e, artık net teknik olarak tabirini bilmiyorum ama net arkadaşım da az önce söyledi, cevaplıyorum. Yani onun tam şu noktada olduğunu bilmiyoruz ama onun etrafında ve mücavirinde olduğu e, bir alanı e, işaretledik. Oraya odaklanıyoruz. Şu anda bugün o seyir terasından, seyir tepesinden göstermiş olduğumuz, yani basın buluşmasını yaptığımız yerden gösterdiğimiz yerde bizim o konteynerla ilgili olan e, şeyi arıyoruz. Yer belli. E, oraya odaklanıyoruz. İşte ellinin üzerinde eskavatör ve günlük bin e, harfiyat toprağın efendim mermer ocağının olduğu güvenli de geçici depolama alanına bir taşıma işleminden bahsediyoruz. Her gün daha da bir öncekinden daha da hızlı nasıl olabiliriz ama güvenli ortamda nasıl olabiliriz e, gayretiyle çalışıyoruz. Sizlere gece gündüz demeden her zaman bir araya geleceğiz. Tek bir niyetimiz var. Benim ve Alparslan Bakanımızın size doğru bilgileri zamanında aktarmak. Sizler aracılığıyla milletimize aktarmak. Dileğimiz bu. Buradan bizden sizler aracılığıyla duyulmayan, söylenmeyen hiçbir şeye de lütfen ama lütfen e, değer vermesinler. Doğruyu bizden alsınlar. Biz de bunları e, sizler aracılığıyla milletimize paylaşalım ki yeni bir e, gereksiz yere e, tartışma konusunu e, uğraş alanı haline getirmeyelim.